Bugün otuz bir Ağustos balık sezonunun açılışı. Aynı zamanda bu güzel günü, bu bayram havasındaki günü biz e, Rumeli Feneri'nde bu yapacağımız bu açılışla da desteklemek istedik. Sarıyer çok özel bir ilçe, tarihi bir ilçe. Geçmişi çok uzun yıllara dayanan, Boğaz'ın oluşumundan itibaren çok önemli bir yere sahip bir ilçe. E, bu anlamda kültürel mirası, jeolojik mirası, tarihi mirası da çok olan bir ilçe. Bu anlamda İstanbul Jeoloji Mühendisleri Odası ile birlikte Sarıyer Belediyesi olarak Rumeli Feneri'nde yer alan Pompei Sütunu ve Çarpışan Kayalar, buradaki sakinlerimizin de çok yakından bildiği gibi önemli bir kültürel ve jeolojik ve tarihi öğe aslında. Birazdan onunla ilgili detaylı bilgileri de zaten alacağız. Hem e, bu seyir terasımızı Sarıyer Belediye'mizin e, ekipleri desteğiyle e, düzenlemiş olduk. Aynı zamanda da bu seyir terasına gelen yerli ve yabancı turistler için de iki tane İstanbul Jeoloji Mühendisleri Odamızın desteğiyle pano hazırladık. Türkçe ve İngilizce olmak üzere. Burada yer alan bu önemli tarihi öğelerin içerisinde ne olduğunu, e, jeolojik mirasının ne olduğunu ve diğer bilgilerin de yer aldığı bu iki tablonun bugün açılışını da gerçekleştirip buradan limana devam edeceğiz. Bu açılışın anlamını bize anlatması için ben sözü Namık Yalçın Hocama bırakmak istiyorum. Profesör Doktor Namık Hocam, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok vaktinizi almadan Önder Bey zaten olayı özetledi. Biliyorsunuz bizler jeoloji mühendisleriyiz. Jeoloji bizim toplumumuzun gündemine depremle gelmiş olsa da jeologlar onun dışında çok sayıda başka konuda da katkıda bulunmaya çalışıyor toplumun refahı için. Her türlü yeraltı zenginliğini bizler arıyoruz. Büyük yapıların mühendislik jeoloji işlerini bizler yapıyoruz. Ee, depremin yanı sıra diğer doğal afetlerin zararlarının en aza indirilmesi için nelerin yapılması gerektiği bizden soruluyor. Bütün bunların yanı sıra doğayı ve çevreyi de korumaya çalışıyoruz. Çünkü yaşadığımız dünya gerçekten e, yaşanmaya değer kalabilmesi için bu konulara çok özen gösterilmesi gerekiyor. Bu bağlamda e, tüm dünyanın gündemine son dönemde jeolojik miras diye adlandırılan e, kavram geldi ve giderek önem kazanarak dünyada çeşitli uygulamalarla topluma jeolojik miras konusunda nelerin yapılması gerektiği konusunda örnek oluşturmaya çalışıyor. Nedir jeolojik miras diye sorarsanız, çok, nedir jeolojik miras diye soracak olursanız e, hemen çok basit olarak şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir jeolojik önemli olayın belgesi konumunda olan oluşumlara biz jeolojik miras diyoruz. İşte İstanbul'da Bu anlamda önemli jeolojik miras ögelerine sahip. Bunlardan bir tanesini biraz önce Önder arkadaşımızın söylediği gibi burada gerçekleştirdik ve çarpışan kayaların ve üzerindeki Pompei sütununun hem arkeolojik hikayesini, hem mitolojik hikayesini, hem de jeolojik hikayesini sizlerle bu panolar vasıtasıyla paylaşmak arzusundayız. Bu bağlamda ben bu konuda e, önemli katkılarda bulunmuş arkadaşlarıma da hızla teşekkür ederek sözlerimi bitirmek istiyorum. E, dile getirildiği gibi Jeoloji Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nin bünyesinde çalışmalarını sürdüren Kültürel Jeoloji ve Jeolojik Miras Çalışma Grubu'nun üyeleri tarafından hazırlandı. Bu üyelere ve özellikle Doktor Serkan Angı ile Doktor Yıldırım Güngör'e çok teşekkür etmek istiyorum. Odamız Yönetim Kurulu Başkanı Sami Teymurtaş bize her anlamda kapılarını açtı. Sarıyer Belediyesi'nden Önder arkadaşımız bütün bu sürecin yönetimi bağlamında Şebnem Aksu arkadaşımızla beraber grafik tasarımını yapan önemli katkılarda bulundu. Tabii ki en büyük teşekkürümüz bu olayı gündeme getirdiğimiz andan itibaren bize her türlü kolaylığı göstererek bu yolu açan sevgili başkanımız Şükrü Başkan'a. Çok teşekkürler. Bu tür örneklerin çoğaltılması ve sayılarının artması dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum Namık Hocama. Ben şimdi de sözü Sarıyer Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Genç'e bırakıyorum.
Valla böyle bir konuşma silsilesi devam ediyor. Öncelikle hocalarıma ve e, oda yönetimine hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim bu e, birliktelik, partnerlik için. Çünkü e, sizler alanda olmadığınızda e, adressiz, elinde hiçbir şey olmayan, e, oradan oraya hani hiç olmazsa son zamanların navigasyonu bile var. Şimdi e, adamın e, şeye gelip de e, Fenerköy'üne gelip sadece balık olmadığını, burada çok e, tarihi hazinelerin olduğunu ve daha doğrusu biraz önce de e, hocamın söylediği gibi e, sadece Sarıyer'de, İstanbul'da da değil, Türkiye'nin her yerinde bu işin eksikliğini özellikle de hissediyoruz, duyuyoruz. E, şöyle ki e, bir uçakta yabancı bir turistin e, bu memlekete gelirken e, her şeyi bilerek geliyor olması, elinde kitap olması ve de e, Bilinçli bir şekilde eksiğini görerek, somutlaştırarak e, gitmesi başka. Bizim gidip öylesine hikaye dinliyor gibi e, alıp bilmeden dönmemiz başka. Bu anlamda sizlere gerçekten her bir alanda, size Namık Hocam'ın da söylediği gibi her alanda çok ihtiyaç var. Bir de bu arada bizler e, işte Namık Hocam'ın da mütevellisi olduğu e, biz e, İstanbul Boğaz Müzesi'ni kurma çabamız, çalışmamız var. Her şeyi bitirdik. Olayın finans tarafına geldik, tıkandık. Çünkü rakamlar inanılmaz boyutlara vardı. Tam böyle birileriyle konuşuyorsunuz, ortamı ısıtıyorsunuz. Rakam bir anda üçe katlar pozisyona geliyor. Ve bu da bu çalışmalar da bizim o özellikle e, müzemizin alandaki e, örneklemeleri sadece kapalı bir binada değil, alanda da o müzenin e, örnekleri devam edecek. Ben onun için sizlere, Jeoloji Mühendisler Odası'na ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve bu tür çalışmaları e, mutlaka artırmak lazım ve biz de bu işin içinde size her konuda yardımcı olmamız gerektiği sorumluluğunu biliyoruz ve bunu yapalım. Nerede olursa olsun, ne olursa olsun. Ben e, üniversite birinci sınıfa başladığımızda daha bu karşıda gördüğümüz veya buradan gözükmüyor taş ocaklarında kayaların neler olduğunu, işte burada duvarda var e, olduğunu ve bunların önemini e, o zamanlar öğrenciyken anlayamıyorduk ama e, bu memleketin her tarafında hani şu meşhur Arnavut kaldırımları dediğiniz o taşların sonra salak sulak e, sebeplerle asfaltla kaplanması, düzgün yol yapma niyeti tarihi yok etti. Bunun önüne geçmek sizlerin bu türlü çalışmalarıyla e, daha böyle bir düşünerek insanların yapmasına neden olacaktır. Çünkü İstanbul sadece bizlerin değil, İstanbul dünyanın, dünya kenti, dünya kültürü, her şey burada. Herkes de her şeyi geldiğinde bulmak ister haklı olarak, e, geçmişini öğrenmek anlamında. Onun için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Odamıza çok teşekkür ediyorum ve de hayırlı uğurlu olsun. Ve de bu bir e, ilk bölgemizde ilk olacaktır, öyle söyleyeyim. Ama devamını getirmek konusunda da bir çaba içinde olmayız. Ben bütün çalışma arkadaşlarıma da bu işin içinde emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, Namık Hocam, hocalarımı buyurun. Şube başkanımızı, ilçe başkanımızı buyurun, muhtarlarımızı böyle alalım. Hep beraber kurdelemizi açacağız. Buyurun başkanım, ben şu tarafa doğru geçeyim. Çok özür diliyorum. Evet, görüntü almak için de.
Hocam ben de yani
Hadi biraz daha geriye gelin.
Evet muhtarlarım buyurun.
Senin memleketinde var. Olmayana olmayana veriyorum.
Be- Beyefendi bir yana tam yanaşırsak oraya. Aynen.
Evet. Haydi bakalım.
Evet, hayırlı olsun dileyelim.
Herkes herkes burayı görsün. Burayı.
Bunu hep birlikte de başta Rumeli Feneri sakinlerimiz olmak üzere korumamız gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Eyvallah.
Evet, Çarpışan Kayalar Türkçe tablomuz burada gördüğünüz üzere. Hemen karşısında da yabancı misafirler için İngilizce tabelamız var. Biraz önce Namık Hocamızın bahsettiği gibi mitolojik, jeolojik ve arkeolojik öyküleri.
Hocam tam birkaç şey söylersen çok iyi olur. Yani çarpışan kayaları e, burada yaşıyor olmasına rağmen insanlar bilmeyebilirler.
Hocam buyurun.
Ya bak işte bir de ben her şeyi bilirim diyor.
Yani bu, buranın jeolojik öyküsü anlamında bu gördüğünüz kayalar, çarpışan kayalar da dahil olmak üzere İstanbul'un seksen milyon yıl öncesindeki volkanik bir geçmişinin şahitleri. O nedenle jeolojik miras olma özelliği oradan geliyor. Aynı kayalar bir mitolojik hikayenin Gürcistan'a Kolçis'e altın posta aramaya giden Argonotların İstanbul Boğazı geçişinde bu kayaların arasında ezilmeden nasıl geçtiklerinin hikayesi. Bu kayaların üstünde şu anda sadece tabanını gördüğünüz beyaz mermer olarak bir sütun var. Bu sütun da İstanbul'un ilk sütunu. Milattan sonra birinci yüzyılda veya ikinci yüzyıl aralığında oluşturulmuş. Zamanında üzerinde yirmi küsür metre uzunluğunda olan bir başka sütuna ev sahipliği yapıyormuş. Bu da arkeolojik hikayesi. Yani burada sadece bir jeolojik miras değil, aynı zamanda bir kültürel mirası da e, barındırıyoruz. Umarız e, herkes...
Müzemizin, müzemizin de önemli parçalarından biri.
Evet, mutlaka, mutlaka.
Evet. Şimdi geçelim İngilizcesine bakalım.
İngilizcesine de bakalım.
Buyurun.
Evet, şimdi İngilizcesi, İngilizce tabelamızın açılışını yapıyoruz.
Sen biliyor muydun abi çarpışan kayaları? Ama anlatın da oraya gelen balıkçılar tayfalara.
Yabancı misafirlerimiz için sağda gördüğünüz Türk tab- Türkçe olan tabeladaki bilgilerin İngilizcesi mevcut.
Kameralarını kapatmadan efendim bir saniye.
Erkan.
Az bekleyelim.
Serkan.
Biraz daha sağ. Evet, herkes bu tarafa bakıyor.
Hadi bakalım.
Evet, İngilizce tabelamızın da açılışını yaptık. Hayırlı olsun bir kez daha. Burada önemli olan bir şey hocamızın söylediği, İstanbul'un ilk sütunu gerçekten çok tarihi bir öneme sahip. Rumeli Feneri böylesi önemli bir tarihe sahip. Sarıyer böylesi önemli bir tarihe sahip. Hepimiz için önemli, tanıtımı da çok değerli. Öncelikle bunu turistlere tanıtmak, yerli ve yabancı turistlere tanıtmak çok kıymetli. Aynı zamanda da bu kültürel öğelere de sahip çıkmak çok önemli. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte